Ay hayırdır inşallah. Üf, kim şimdi bu? Aa, Şermin?
Füsuncuğum.
Ah, sen de nereden çıktın?
Hayatım sana bir sürü havadisim var.
Ah, ne havadisi?
Ay neler oldu neler. Vallahi şaşkınlıktan küçük dilini yutacaksın. Anlatacağım hepsini.
Kolay gelsin.
Hoş geldin ha.
Hayırdır bu nedir ya? 2 günde bir altlık saman değiştiriyorsunuz ha. Kim diyor size ya? Gaffur ağanız mı diyor size? Böyle bir talimat mı veriyor?
Altlıklar kirleniyor ha.
Altlıklar kirleniyor. Ne yapalım? Altların altına yatak yorgan mı serelim? Saman dayanmıyor dayı. Ya hadi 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 hadi. Bırak git hadi. Tamam dayı çık sen. Gülten. Sen nasıl çözdün kız o kilidi?
Aha bununla.
Nasıl onunla? Anahtar burada.
E bir tek o mu açıyor? Kömürlüğünkü de açtı. Sen niye üzdün bu kadar bu kızı Gaffur? Güzellikle söyleyince ben ettim sen etme demeyi biliyor.
Gülten, abisi ben sana kötü bir laf mı ettim?
Ya bırak ben seni bilmiyorum sanki. Dinle bak dinle. Dinle be. Gülten ne diyor? Gel anacığım. Gülten diyor ki bir daha o adını anarsam Allah benim bin belamı versin. He mi Gülten? Öyle mi değil mi?
Abi bir daha olmayacak. Ki gözüm önüme aksın ki. Bir daha adını bile ağzıma almayacağım.
Hı.
Vallahi iyi olur Gülten. Hem senin için hem bizim için.
Biliyordur canım kimin vurduğunu, bilmez olur mu?
Vallahi biliyorsa da söylemiyor. Yalnız Füsun bak bunlar aramızda lütfen.
Aa, aşk olsun Şermin, herhalde. Sen şimdi ciddi ciddi Demir'in çocuğuna mı baktın?
Ay baktım vallahi. Yalnız hiç bana göre bir şey değil. Ay bir de huysuz bebek.
<laughs> Baksaydın icabına. Hazır Demir de çocuğu kucağına vermiş.
Yok artık sen de. Minicik bebek. İnsan aklından bile geçiremez.
Ay Şermin niye bozuluyorsun ki? Şaka yaptım. Neyse. Züleyha hala kilitli mi odada?
Kilitli. Anaoğul en sonunda delirtecekler kızı. Zavallının sonu akıl hastanesinde bitecek.
Hayır anlamıyorum ki. Bir insan karısını neden odaya kilitler? Ya kendi ruh hastasıdır ya da karısı çok büyük bir suç işlemiştir. Acaba hangisi?
Bilmiyorum ki hayatım. Yılmaz'la görüşmesine de müsaade etmiyorlar.
Yılmaz kim?
Abi, hapiste bir abi vardı ya, afla çıktı, Adana'ya gelmiş.
Ay, şu herkesin konuştuğu Yılmaz o mu?
Şoför parçasının neyini konuşacaklar ayol?
Ay ne şoför parçası be. Mallar, mülkler, paralar, cillop gibi arabalar. Oo!
Ay yok yok, o değildir. Ha Yılmaz o kadar malı mülkü nereden bulacak?
Vallahi bilmem. Herkesin ağzında bir Yılmaz Bey var. Neyse. Ay saat de bayağı geç olmuş.
Sen bir yere mi gideceksin?
Halamın kızı doğum yaptı da onu hastaneye ziyarete gidecektim.
Ha. Aşk olsun Füsun. Niye söylemiyorsun? Ben de oyalıyorum seni.
Kusura bakma Şermin bugün için. Bir dahaki sefere söz veriyorum telafi edeceğim.
Mühim değil hayatım. Hadi beraber çıkalım o zaman. Ben de bir çarşıya uğrayacaktım.
Peki madem ben bir çantamı alıp geleyim. Veli Beyciğim çok geç kaldım kusuruma bakmayın.
Hiç mühim değil. Geldin ya. Kahve?
Olur.
Oğlum hanımefendiye bir kahve.
Ay tam evden çıkacağım. Şermin çat kapı geldi. Hayır git de diyemiyorum. Onun da anlatacak bir sürü havadisi varmış. Öyle olunca geç kaldım tabii.
Kötü bir şey yok ama değil mi?
Ha yok canım. Yani Şermin'le ilgili kötü bir durum yok. Demir'le ilgili mevzular. Bu arada unutmadan.
Çok mahcup ettim beni. Gerçekten. Ama gerçekten büyük bir dertten kurtardın. Sağ ol.
Ne mahcubiyeti canım? Arkadaş değil miyiz biz? Bugünler için varız. Teşekkür ederim.
Oğlum bize bir kağıt kalem getir.
Ay bence olacaktı. Ne için lazım?
Senden aldığım paraya karşılık senet imzalayacağız.
Aa, aşk olsun. Senden senet isteyen mi var?
Hayır hayır tamam istemiyoruz.
Versen ver.
Hayır tamam götürebilirsin. Hayır katiyen kabul etmiyorum. Eğer bizim bu kadar samimiyetimiz yoksa ben de bundan sonra ona göre davranacağım. Ay, lütfen bırakır mısın?
Ama Füsun.
Lütfen diyorum, rica ederim. Bırakır mısın?
Peki madem.
Füsun,
Şermin, ay sen beni mi takip ettin?
hastaneye gidecektin sen. Halanın kızı doğum yapmıştı.
Şermin. Bu ne güzel bir sürpriz böyle. Ne olur Füsun'a kızma. Sana söylememesini ben tembih ettim ona.
Ne oluyor? Ne oluyor Veli Bey Allah aşkınıza? Neyi söylemeyecek?
Anlatacağım. Tamam, <laughs> anlatacağım. Otur önce bir.
Ben izninizle kalkayım.
Olur mu öyle şey ya?
Olur olur, müsaadenizle.
Hepsi benim kabahatim, hay Allah.
Ne kabahati canım? Olur mu öyle şey? Görüşürüz. Şermin, görüşürüz.
Ne demek bu Veli?
Anlatacağım Şermin. Önce otur bir lütfen. Geçen gün Füsun'la bankada karşılaştık.
Füsun'la. O kadar samimi oldunuz demek.
Arkadaş olduk. Samimi değil.
Öyle olsun.
Şermin, senin yerin bende çok ayrı. Bunu hala anlamadın mı? Geçen hafta bir çekim karşılıksız çıktı. Burada da yazıhane açmam lazım. Biliyorsun İstanbul'dan daha deyince öyle para kolay gelmiyor. Füsun da borç vermeyi teklif etti. Ben de kabul etmek zorunda kaldım.
Teessüf ederim Veli. Hakikaten teessüf ederim.
Niye ki? Şermin ne oluyor?
Füsun sana benden daha mı yakında ondan borç alıyorsun?
Hayır. Tabii ki değiliz. Ama ne bileyim, senden borç istemek ağrıma gider. Zaten o yüzden sana söylememesini tembih ettim.
Hiç ağrına gitmesin. Derhal Füsun'dan aldığın parayı geri vereceksin. Bu zarfta tam 10.000 lira var. İstediğin yazıhaneyi açmaya yeter herhalde.
O yar gelir yazıda yaban, gül olur yar yar gül olur yar yar gül olur.
Yüzün görsem tutulur dilim.